Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 17 tane star hediyesi açıyoruz arkadaşlar. Hadi gelin başlayalım. Evet. Yanımda Kadir de var arkadaşlar. Kadir sen de aç.
Şimdi
Hadi aç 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 aç. Arkadaşlar biz bunları açarken siz de kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar.
ne çıkıyordu?
Bas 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 hadi. Hızlı hızlı hızlı. Hadi be abi be, efsanevi vermiyor ya be, gizemli. Bak var ya, gizemliye bile okeyim yani. Destansı verdi. Arkadaşlar ana gizemli. Gizemli. Ne çıkacak arkadaşlar, hemen bakalım. Evet. <laughs> Ya gizemli çıktı. Ne verdi ya? Abi ayıptır ya. Gerçekten Supercell yani. Şunlar gizemli veriyor. Yani hiçbir güzel şey çıkmıyor. Var ya, kostüm çıksa bile iyiydi yani. Abi 18 tane oldu. O 18.sinde şuradan günlük hediyelerden verdi. Aha kutu. Allah kutumuzu. Evet arkadaşlar, şimdi bu kutuyu da açak. 11 yazdı. Ne çıkıyor? O güzel, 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 o güzel.
Oo, güzel.
Ama daha güzel bir şey beklerdik. Evet. Hadi o zaman arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Herkese bye bye.